Arkadaşlar merhaba. Reader at Work iki kitabından metin çevirileri serimize devam ediyoruz. Ve bu videoda birlikte iki yüz yirmi dört numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı Emotional Intelligence. Emotional Intelligence zeka demek. Emotional Intelligence da duygusal zeka. The phrase emotional intelligence, duygusal zeka ifadesi, phrase, was coined, icat edildi by Yale psychologist Peter Salovey, Yale Üniversitesi psikoloğu Peter Salovey tarafından and the University of New Hampshire's John Mayer ve diyor e, New Hampshire Üniversitesi'nden John Mayer tarafından five years ago, beş yıl önce icat edildi. To describe qualities such as understanding one's own feelings. To burada amaç bildirir. <clears throat> Nitelikleri tasvir etmek için such as örneklendirme yapıyor. Such as understanding one's own feelings. Bir insanın kendi duygularını anlaması gibi nitelikleri tasvir etmek için. Virgül atmış, empathy for the feelings of others. Diğer insanların duygular, e, duygularına empati kurabilmek için and the regulation of emotion in a way that enhances living ve duygunun, duygunun, duygunun in a way that tarzında yaşamı, yaşamı iyileştirecek, enhance, e, iyileştirmek, geliştirmek, yaşamı geliştirecek tarzda duygunun düzenlenmesi için. Their notion is about to bound into American conversation. Onların fikri diyor. Yani bu emotional intelligence, duygusal zeka fikrini ortaya, e, ismini ortaya koyan insanların fikri is about to bound to, bağlıdır American conversation, Amerikan diyaloğuna. E, evet, şöyle handily shortened to E Q, yani e, evet, şöyle, şöyle diyeceğiz buraya arkadaşlar. Their notion is about to bound into American conversation. Onların bu fikri Amerikan diyaloğunda, Amerikan diyaloglarında e, şu şekilde bağlanmıştır. Handily shortened, handily de e, kolayca demek, kolayca kısaltılarak, neye kısaltılmıştır bu emotional e, intelligence? E Q kelimeleriyle kısaltılmıştır. Yani E Q'yu duygusal zeka anlamında kullanmaya başlamışlardır. Thanks to a new book, Thanks to sayesinde demek, yeni bir kitap sayesinde. Emotional Intelligence nedir o kitap? Emotional Intelligence, duygusal zeka kitabı by Daniel Goleman, Daniel Goleman tarafından yazılan Emotional Intelligence, duygusal zeka, say, e, zeka adındaki yeni bir kitap sayesinde e, bu bilim adamlarının fikri fikri e, Amerikan e, diyaloglarında bound into Amerikan işte diyaloglarına bağlı kalarak kolayca E Q şekline kısaltılmıştır. This New York Times science writer, şimdi Daniel Goleman'dan bahsediyor. Bu New York Times e, bilim yazarı, bilim yazarı who has P H D in psychology from Harvard, ki o ki o Harvard Üniversitesi'nden diyor, psikoloji alanında doktoraya sahiptir. And a gift for making even the chewiest scientific theories digestible to lay readers. Evet, şimdi and a gift for making şöyle e, Harvard Üniversitesi'nden doktorası var ve bir de arkadaşlar e, evet e, ödülü var. For making even the chewiest scientific theories, even bile bile en çiğ yani olgunlaşmamış bilimsel teorileri bile bile lay readers var burada arkada. E, o meslekten olmayan okuyucular için sindirilebilir bir hale getirdiği için. Burada da for var. Şimdi has brought together, has brought together. Tekrar bakayım. Burada arkadaşlar fiilden sonra tekrar bir fiil grubu var çünkü. This New York Times writer, science writer who has a P H D in psychology from Harvard and the gift for making uh, even the chewiest scientific theories digestible to lay readers has brought together. Evet, gene şimdi bu ara ifadeleri koyduktan sonra iki virgül arasında gene New York Times yazarından bahsetmeye cümleyle devam ediyor. Ara söz koydu özneyle arasına. E, bu adamı ilk önce iki virgül arasında bir tanımladıktan sonra bu New York Times e, e, bilim yazarı has brought together bir araya getirdi. A decades worth of behavioral research. A decades worth of on yıllık davranışsal araştırmayı bir araya getirdi. Şu into'da dönüşümü verecek. Into how the mind processes feelings e, ve ve zihnin duyguları nasıl işlediğine e, dair evet e, evet e, evet işlediğine dair bir araştırmaya dönüştürdü diyor. Şöyle yapalım. Tekrar baştan alalım bunu arkadaşlar. Şimdi bu iki virgül arasındaki ifadeden önce bizim bir New York Times yazarımız vardı. O da doktora sahibi olan Daniel Goleman'dı. Şimdi fiille beraber devam ediyoruz. Has brought together a decades worth of behavioral research.
E, into how the mind process feelings. Evet, on yıllık bir çalışmayı, davranışsal çalışmayı işte zihnin duyguları nasıl işlediği konusuna dönüştürdü. Burada da into var. E, his goal, onun amacı, he announces on the cover, e, çalışmanın kapağında diyor, e, duyurduğu şekliyle, is to redefine what it means to be smart. Zekilik anlamına gelen what it means to be smart şeyi, soru olmayan cümlelerinde what'ı şey olarak algılayacağız arkadaşlar. Zekilik anlamına gelen şeyi yeniden tanımlamak. Redefine, yeniden tanımlamak. His thesis, tezi de şu. When it comes to predicting a person's success, when it comes to konu bir insanın başarısını öngörmeye ya da tahmin etmeye geldiğinde brain power as measured by I Q, I Q ile ölçülen şekliyle şekliyle beyin gücü e, and standard, e, standardized achievement test, I Q ile ve standartize edilmiş, standartlaştırılmış başarı testleriyle, evet, e, ölçüldüğü şekilde beyin gücü may actually matter, aslında aslında e, matter önem arz etmek demek, less than the qualities of mind, e, evet, zihnin yani aklın özelliklerinden daha az e, önem taşır. Once thought of as character, e, evet, bir zamanlar diyor bu, e, şimdi de şey, metin ağır bir metin arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi bu qualities of mind'da işte aklın özellikleri ki bu bir zamanlar bir zamanlar karakter olduğu düşünülürdü bunun diyor. Before the word began to sound quaint in the U S, neyden önce bunun karakter olduğu düşünülürdü? Kelime, kelime işte e, Birleşik e, Devletler'de, Birleşik Devletler'de tamam, antika, kulağa antika gelmeye başlamadan önce. Yani bu deyim, bu terim arkadaşlar e, ne yapmış? Kulağa eski gelmeye başlamış. Evet, e, başlamadan önce bu terim kula, e, yani demode gelmeye başlamadan önce bunun karakter olduğu düşünülüyormuş. Goleman is looking for antidotes. Goleman arıyor, look for aramak demek. Ee, evet, antidotes da panzehir, panzehirler arıyor. To restore civility to our streets. Ee, ne için? İşte civility nezaket demek. Caddelerimizde ne, nezaketi yeniden restore etmek için. And caring to our communal life ve e, communal'da ortak, ortak yaşamımıza özen göstermek için. Evet, yani Goleman, Goleman E, caddelerdeki caddelerdeki nezaketi yeniden tesis etmek, tesis etmek ve ve e, toplumsal hayatımızı, ortak hayatımıza, ortak hayatımızı şurada care, yani iyileştirmek, bakmak, onu onarmak olarak alabilirsiniz. Onarmak için panzehirler arıyor. He sees practical applications everywhere in America. O Amerika'da her yerde, her yerde e, pratik uygulamalar görüyor. For how companies should decide whom to hire. For dair olarak alacağız burada. Şirketlerin, şirketlerin kimi işe alacaklarına e, nasıl karar vermeleri gerektiğine dair. How couples can increase the odds that their marriage will last. Çiftlerin, çiftlerin, evet, e, tamam, how couples can increase the odds. Çiftlerin nasıl, olasılıklar demek odds, olasılıkları arttırdığına, that their marriage will last, evliliklerin son bulacağına dair e, olasılıkları arttırdığına. How parents should raise their children, işte e, çocukların, çocukların şöyle anne babaların çocuklarını raise yetiştirmek demek, nasıl yetiştireceklerine dair. And how schools should teach them, ve okulların da okullarında bunları nasıl öğretmesi gerektiğine dair ne yapıyor? O e, Amerika'da her yerde pratik uygulamalar görüyor. When street gangs become substitutes for families, sokak serserileri, sokak çeteleri ailelerin yerini aldığında, yerine geçmek substitute. When schoolyard insults, okul bahçesindeki hakaretler, end in stabbings, bıçaklamalarla son bulduğunda, when more than half of marriages end in divorce, e, evliliklerin evliliklerin yarısından fazlası boşanmayla sonlandığında, when the majority of children murdered in the U S are killed by parents and step-parents, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde öldürülen çocukların büyük çoğunluğu e, ebeveynler tarafından ve üvey ebeveynler tarafından öldürüldüğünde, buraya bir tire atıyor. Many of whom say, ki bu ebeveynlerin çoğu söyler diyor, they were trying to discipline the child for behavior such as blocking the T V or crying too much. Şunu söylüyorlar, onlar öldürdükleri anda çocuğu, birçoğu bunu söylüyor. Onlar çabalıyorlardı, uğraşıyorlardı çocuğu disipline etmeye. Ee, işte çok fazla ağlama, crying too much ya da televizyonu engelleme davranışından ötürü. Bu nedenle çocuğu öldürmüşler, çocukları.
Kimi demiş ki işte televizyonu engellemeye çalışıyordu, sinirlendim, öyle öldürdüm. Kimi de demiş ki işte çok fazla ağlıyordu, kendimi kaybettim, sinirlendim, öldürdüm. O şekilde. It suggests a need for remedial emotional education. Bu durum, it dediği, bu söylediği durum. Gösteriyor, ileri sürüyor. E, neyi gösteriyor? A need for remedial emotional education. Evet. Tedavi edici duygusal bir eğitime olan ihtiyacı gösteriyor. While children are still young, çocuklar hala küçükken, Goleman argues, Goleman argüman olarak ortaya koyuyor bunu. There is a neurological window of opportunity. Bir nörolojik fırsat penceresi var. Since, çünkü the brain's prefrontal circuitry, çünkü beynin prefrontal dolaşımı, ki bu yani prefrontal dolaşım regulates how we act on what we feel, hissettiğimiz şey konusunda nasıl davranacağımızı düzenliyor. Probably does not mature, muhtemelen olgunlaşmıyor bu dolaşım. Until mid-adolescence, neye kadar? Mid-adolescence'da ergenlik, adolescence, ergenliğin ortasına kadar muhtemelen olgunlaşmıyor bu prefrontal circuitry, prefrontal dolaşım. Şimdi tabii e, prefrontal dolaşımda e, yani prefrontalin ne olduğu bu konunun uzmanların kullandığı terimler bunlar. Yani onu o, o alanda araştırmak gerekiyor arkadaşlar. Ben e, öyle bir sözlüğe baktım, bir Türkçe karşılığı çıkmadı. Türkçe karşılığı da prefrontal diye çıktı. E, yani işte o bilimle ilgili terminolojik kelime, Türkçe karşılığı yok. Aynen tıpta olduğu gibi psikolojide de böyle terimler var. Yani merak ediyorsanız bunu ayrıca araştırmanız gerekecek. E, prova, evet, E Q, E Q yani I Q zekayı ölçüyordu. E Q neyi ölçüyordu? Artık bunu öğrendik makaleden. Emotional Intelligence, duygusal zeka is not the opposite of I Q. I Q'nun tersi değil. Yani duygusal zeka işte e, I Q'nun, e, akıl zekasının diyelim biz ona, e, zıt anlamlısı değil. Some people are blessed with a lot of both. Bazı insanlara, bazı insanlar kutsanmış. Yani bazı insanlara bahşedilmiş. Burası pasif. With a lot of both. Her ikisinden de bol miktarda verilmiş. E Q'dan da I Q'dan da. Some with little of either. Bazı insanlara da her birinden çok az verilmiş. Niye çok az diyorum? Çünkü önünde E yok little'ın.
What researchers have been trying to understand is, araştırmacıların anlamaya çabaladıkları şey şudur ki how they complement each other. Bunların yani E Q ile I Q'nun birbirini nasıl tamamladıklarıdır. How one's ability to handle stress, for instance, affects the ability to concentrate and put intelligence to use. Bir insanın stresli, stresle baş etme kabiliyeti örneğin, örneğin nasıl etkiliyor? Nasıl etkiliyor? Konsantre olma kabiliyetini and put intelligence to use ve zekayı kullanıma koyma kabiliyetini. Among the ingredients for success, ingredients işte içerik, muhteviyat demektir. Burada şunu şöyle alacağız. Ee, evet, başarının içerdiği, içerdiği şeylerin arasında researchers now generally agree that, araştırmacılar şimdi genel olarak hemfikirler ki I Q counts for only twenty percent. I Q dediğimiz şey sadece yüzde yirmisini karşılıyor bu gereksinimin. The rest, geri kalan, depends on everything. Geri kalanı her şeye bağlı. Her şeye bağlı. Yani başarının yüzde yirmisi I Q'ya bağlı. Geri kalan kısmı da her şeye bağlı. From social class, içinde bulunan sosyal sınıftan, to luck, şansa kadar, to the neural pathways, evet, e, to the neural pathways that have developed in the brain, beyinde gelişen nöral patikalara kadar, over millions of years human evolution, işte milyonlarca yılı geçik e, insan evrimi içerisinde. Evet, in the brain. Ha, şöyle e, beyni tanımlıyor orada. Beynin milyonlarca yılı geçik e, evet e, şöyle insanın evrimi, insanın milyonlarca yılı geçik evriminin içerisinde işte beyinde, beyinde gelişen nöral e, patikalar, nöral yollara da bağlı. Başarının yüzde sekseninin nelere bağlı olduğunu saydık. Her şeye, işte sosyal sınıf, şans ve işte insanın milyonlarca yıldır geçirmekte olduğu evrim içerisinde beynin içinde gelişen nöral patikalar. Emotional life, duygusal hayat, grows out of an area, den büyümek, den ortaya çıkmak demek, grow out of, an area of the brain, beynin, beynin bir alanından ortaya çıkar. Yani e, hayat bulur. Duygusal hayat beynin bir alanından gelişir.
Called, bunun da adı the limbic system, limbik sistemdir. Specifically the, the amygdala, özellikle de amigdaladır. Bu mor yazdıklarım arkadaşlar bu bilimin gerektirdiği terimler ve bunların Türkçe karşılıkları yok. Yani en azından e, ben baktım, sözlükte yok. Where ki orada, yani bunları tıbbi terimler gibi direkt kendilerine alacağız. Zaten e, kendilerinin ne olduğunu da tanımlıyor. Özellikle de diyor amigdaladan ki burada beynin kısımları bunlar. Kısımları. Limbik sistem, amigdala. Şimdi amigdalayı tanımlıyor. Where ki burada primitive emotions such as fear, anger, disgust and delight originate. Ee, evet, korku, öfke, e, nefret, işte tiksinme ve zevk gibi gibi such as vardı başında. İlkel duygular gelişir burada. Millions of years ago, milyonlarca yıl önce the neocortex was added. Buna beyinde neokorteks eklendi. Bu da bilimsel terim. Enabling humans to plan, insanların plan insanların planlamasını sağlayarak, yani neokorteks insana planlama gücü verdi. Planlayabilmesini sağladı. Enable sağlamak demek. Neyi planlamasını? Learn and remember. Pardon, üçü birlikteymiş. İnsanın plan yapmasını, öğrenmesini ve hatırlamasını sağladı. Bunu sağlayan da neokorteks. Lust grows from the limbic system. Lust da şehvet demek. Şehvet limbik sistemden ortaya çıkar. Love, aşk from the neocortex. Aşk ise neokorteksten çıkar diyor, kaynaklanır. Animals such as reptiles, sürüngenler gibi hayvanlar, which have no neocortex, ki bunların neokorteksi yoktur, cannot experience anything like maternal love. Love. Ee, maternal love da arkadaşlar annelik duygusu demek. Ee, evet. Anne, anne sevgisi demek. Şimdi sürüngenler gibi hayvanlar ki bunların neokorteksi yoktur. Anne sevgisi gibi şeyleri diyor deneyimleyemezler. Cannot experience, yaşayamazlar. This is why baby snakes have to hide to avoid being eaten by their parents. İşte e, bebek yılanların yılanların saklanmak zorunda olmalarının diyor. Ne için saklanmak zorunda olmalarının? Anne babaları tarafından tarafından yenilmekten sakınmak için saklanmak zorunda olmalarının sebebi budur.
Humans, insanlar with their capacity for love, sevebilme kapasitesiyle will, will protect their offspring. Offspring işte döl, yavru demek. İnsanlar yavrularını korurlar, koruyacaktırlar. Allowing the brains of the young time to develop. Müsaade ederek, müsaade ederek. Peki bu korumaları neye müsaade edecek? E, gençlerin beyninin e, gelişmesine e, e, gelişmesi için allow time, zaman tanıyacak. Şurada da the more the more kalıbı var. The more connections there are between the limbic system and the neocortex. Ne kadar? O kadar kalıbı bu. Limbik sistemle neokorteks arasında ne kadar çok bağlantı var ise var ise o kadar emotion responses, o kadar duygusal cevaplar are possible, mümkündür. Yukarıya alayım şöyle. If emotional intelligence has a cornerstone, eğer diyor duygusal zeka, duygusal zeka bir temel taşına sahipse, on which most other emotional skills depend, e, ki bu işte temel taşına e, diğer duygusal becerilerin çoğu bağlıdır. It is a sense of self-awareness. E, it dediği bu cornerstone, bu temel taşı, temel taşı e, self-awareness'ta kendi bilincinde olma duygusudur diyor. Of being smart about what we feel, e, hissettiğimiz şey hakkında zeki olmaktır. Zeki olma duygusudur. Yani bunun da açılımını yapmış, kendi bilincinde olma duygusudur. Yani hissettiğimiz e, şey konusunda hakkında zeki olma duygusudur. A person whose day starts badly at home, evde günü kötü başlayan bir kişi may be grouchy all day, all day, may be grouchy all day, e, bütün gün huysuz olabilir at work, iş yerinde, without quite knowing why, tam olarak sebebini bilmeksizin. Once an emotional response comes into awareness, duygusal cevap bilince dönüştüğünde, comes into awareness, or psychologically ya da psikolojik olarak is processed through the neocortex, neokortekste işlendiğinde the chances of handling it, e, onunla işte baş etme ihtimali ya da onu e, işte onu idare etme ihtimali appropriately e, improve, buna uygun bir şekilde gelişir. Scientists refer to meta-mood, Bilim adamları meta mood'a gönderme yapıyorlar. Meta mood da gene e, bu alandaki bir terim. Ne olduğunu şimdi zaten açıklayacak. Şu şekilde gönderme yapıyorlar. The ability to pull back, geri çekme kabiliyeti, and recognize that, ve e, şunu e, fark etme, şunu e, anımsama kabiliyeti ki what I am feeling is anger, anger, hissettiğim şey öfke, sorrow, sorrow üzüntü, or shame ya da utanç. Yani meta mood hissinizin farkında olmanızı, hissinizin hangi his olduğunu anlayabilmenizi sağlayan arkadaşlar e, olgu. Öfke mi, üzüntü mü yoksa utanç mı? Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.